Allah'ıma şükürler olsun. Yanımdasın yine. Buraya otur bakayım sen. Bak beni çok korkuttun annem. Bir daha böyle bir şey istemiyorum, tamam mı?
Tamam anne, bak çok konuşunca başım ağrıyor.
Ay.
Anam! Caner arıyor.
E aç aç.
Ben de konuşacağım Caner abiyle.
Dur kuzum dur. Alo. Oğlum. Oğlum yavrum. Öldüm meraktan. Kaç gündür aramadın sen beni.
Anacığım operasyondaydık, arayamadım seni. Şimdi yine gideceğiz. Sesini duyayım diye aradım ben. Konuşamayacağım fazla.
Sen böyle operasyon deyince yüreğim titriyor. Çok korkuyorum. Kendine dikkat et he mi oğlum?
Caner abi ben de buradayım.
Anacığım bana hakkını helal et. Gitmek var dönmek yok. Hayat bu.
Oğlum öyle deme. Deme öyle. Allah'ım seni korusun. Bütün askerciklerimizi korusun. Çok özledim seni oğlum.
Yüzümü görmek istersen bir bak o zaman.
Bakıyorum zaten. Hep resimlerine bakıyorum. Hem Melike senin resmini koydu telefonun yüzüne, ekranına. Hem ikide bir açıp bakıyorum. Kuzum.
Sen bir de yakından bak. Bir sarılsam da şu mis kokunu duysam anacığım.
Oh, oh kokuna hasret kaldım. Oh, seni yaratana kurban olayım. Şükürler olsun seni bana kavuşturana. Oh,
Bu sefer sürpriz yapmak istedim sana.
sen bana dünyaları verdin.
Ben de sarılacağım.
Ay.
Caner hoş geldin yavrum.
Hoş geldin asker oğlum.
Aman kırkından sonra doğurunca böyle oluyor demek. Bir sanki senin oğlun var asker sanacak millet aman.
Aç mısın? Bir iki lokma bir şey yer misin?
Kuzum benim. Ay, ay kuzum. Ay canımın içi. Ay ciğerimin köşesi güzel kuzum benim, yavrum benim. Ay şükürler olsun seni bana kavuşturana kuzum.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.